Çok teşekkür ediyoruz bu hediyeniz için. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
İnşallah daha güzel yerler size nasip olacak. E, Siz her şeye layıksınız.
Amin cümlemize.
E, gerçekten çok sevdiğim ve kısa zamanda tanıdığım e, çok değerli bir e, başkanımız. Teşekkür ediyorum kendisine. İlgi ve alakasından dolayı gerçekten çok yakınlık gösterdi bugüne kadar.
Biz teşekkür ederiz. Biz de şahsınızın gençlik kollarına hem ilçede hem il düzeyinde e, yapmış olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
İhsan Bey, eee Has Parti yeni bir parti. Doğal olarak da siz Gençlik Kolları Başkanısınız İstanbul'un, değil mi? İl, il genel ilde.
Evet.
Şimdi gençlerle ilgili ne tür projeleriniz var? İlk önce onları bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii. E, öncelikle gençlik kollarımız partimizin kuruluş süreciyle e, beraber e, ivedilikle İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde e, gençlerin özellikle genel başkanımızı takip etmesi, genel başkanımızı e, yakından izlemeleri sonucunda e, çok kısa bir sürede gençlik teşkilatlarımız bütün ilçelerimizde oluştu. İstanbul'umuzda e, çok güçlü bir kadro ortaya koyduk. yetmiş kişilik İstanbul İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyelerimiz var. otuz dokuz ilçede, her ilçede otuzar kişilik yönetim kurulu üyelerimiz var. Bu bizim partimizin ortaya koymuş olduğu projelerin, ortaya koymuş olduğu büyük iddianın sonucu bütün gençlerin teveccühüyle birlikte çok kısa zamanda oluştu. Biz Halkın Sesi Partisi olarak gençliğe bakış açımız, Genel Başkanımızın da ifadesiyle siyaset bin dokuz yüz seksen sonrasında ülkedeki politika yapanlar, ülkedeki politikaya yön verenler, şekillendirenler, gençlerin siyasetten uzaklaştırılması için ellerinden geleni ortaya koydular. Bugün gelinen noktada birçok kanallarda, televizyonda, internette takip ediyoruz. Gençlerimiz ülkemizdeki Cumhurbaşkanı'nın adını dahil, Başbakan'ın adını dahil söylemekte güçlük çeken apolitize olmuş bir gençlikle karşı karşıyayız. Bu bin dokuz yüz seksen sonrası darbe sonucu oluşturulmak istenen dünyadan bir haber bir gençlik e, bu noktada kısmen başarıya ulaştılar. Biz de Halkın Sesi Partisi olarak öncelikle gençlere vaat etmemiş olduğumuz şey, gençlerin kesinlikle geleceğin yöneticileri, geleceğin idarecilerinden ziyade Gençler bugünün yöneticileri olmaları gerektiğini, günün yönetici olmaları gerektiğini, ilinde, ilçesinde, ülkede ve dünyada gençlerin aktif rol almaları ve ülkesinin, bölgesinin sorunlarında, sorunlarının çözümünde e, yapıcı ve aktif bir rol üstlenmeleri gerektiğini e, ifade ediyoruz. E, bu manada da bütün gençleri e, illaki Has Parti değil ama mutlaka ve mutlaka siyasetin içerisinde olmaları gerekliliğini düşünüyoruz. Tabii ki e, siyasetten e, amaç kendi e, hangi nerede insan siyaset yapıyorsa o yapının daha güçlü olmasını tabii ki ifade eder, ister. Bizler de e, ortaya koymuş olduğumuz projeler çerçevesinde bütün gençlerimize Halkın Sesi Partisi'nde birleşmeye davet ediyoruz bu noktada. Ama bizim birinci önceliğimiz gençlerle ilgili apolitize olmuş bir gençliğin mutlaka ve mutlaka siyasetle ilgilenmesi, akademiyle ilgilenmesi, ülkesinin ve bölgesinin sorunlarıyla ilgilenmesi gerekliliğini şiddetle savunuyoruz.
Eyvallah. Peki bu teşkilatlanma dediniz, teşkilatlanmalarınızı yaptınız. Ee, Zeytinburnu teşkilatlanması bizim gözümüzden kaçmayan atom karınca gibi çalışıyorlar gerçekten. Ee, gençlik, e, oradaki gençler için ne söylemek istersiniz? Zeytinburnu'ndaki gençliğin yapısı, çıtasını oluşturdunuz mu? Ee, katılımlar nasıl?
Bugün Bugün Zeytinburnu ile ilgili ilk önce şu tahlili ortaya koymakta fayda var.
Onlarla ilgili bilginiz var mı?
Biz partimizin kurulduğu bir günden beri ilçe ilçe, mahalle mahalle, sokak sokak geziyoruz. E, halkımızın, vatandaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın e, neler hissettiğini, nasıl yaşadığını izliyor, tanıklık ediyor ve müşahede ediyoruz. Zeytinburnu'ndaki en büyük tespitimiz bizim, her sokakta, her mahallede, her meydanda onlarca gencin köşe başlarında durup işsiz bir şekilde vakitlerini geçirmeleri, Türkiye'deki işsizlik problemini Zeytinburnu'ndaki gençlerle alakalı orada daha da e, hissediyoruz. E, birçok noktada, birçok sokak başlarında e, onlarca gençle karşı karşıya kalıyoruz. Günün saatinde, öğlen saatinde, saat ikide, üçte bu genç arkadaşlar burada ne yapıyor diye merak ediyoruz. Kendilerine yanaştığımızda iş aradıklarını, efendime söyleyeyim, e, kendilerinin bir şeyle meşgul olmak istediklerini, fakat ülkenin son zamanlardaki gelmiş olduğu bu noktada işsizliğin ayyuka çıkmış olduğu, özellikle gençlerin bu noktada mağdur edildiğini ifade ettikleri ve kendilerinin iş bulamadığının karşı karşıyayız. Biz burada ve Zeytinburnu'nda ve İstanbul'umuzda bütün genç arkadaşlarımıza birebir ulaşıyoruz. Onların gerek e, iş problemleriyle ilgili, gerek sosyal problemleriyle ilgili e, birçok sıkıntıları hakkında e, raporlar hazırlıyoruz. Bu konuda çalıştaylar düzenliyoruz. E, umut ediyoruz ki Zeytinburnu'ndaki bütün gençlerimizin, bütün arkadaşlarımızın e, Bu çatı altında birleşerek sorunlarına çözüm getirmelerini biz umut ediyoruz Zeytinburnu'ndaki kardeşlerimize. Zeytinburnu'ndaki e, arkadaşlarımızın e, bir diğer problemi de tabii ki e, bu bölgede ülkemizin her yerinde olduğu gibi Zeytinburnu'ndaki arkadaşlarımızın da e, ne yazık ki e, kötü bir çevreyle ilgili, yani burada son zamanlarda bunu iyileştirmeyle ilgili emniyetin önemli çalışmaları olmuştur Zeytinburnu'nda. Ama e, Zeytinburnu'nda kaybolan bir gençlikle, ne yazık ki ne yaptığını bilmeyen bir gençlikle karşı karşıya kalıyoruz. Bu da toplumumuzu e, endişelendirmektedir. E, bu noktada biz e, şunu ifade edelim ki e, meşgul olmayan, e, iş hayatının içerisinde olmayan, onlara imkanlar sunulmayan bu gençliğin kesinlikle suçu değildir. Bu gençliğin kesinlikle e, kendisinin ortaya koymuş olduğu bir sonuç değildir. Bunu idarecilerimiz, e, yerel yönetimin e, ve ülke yöneticilerinin e, gençliğe e, gerek sosyal yönden geliştirmesinde, gerek e, iş olanaklarının sunulmasında yetersiz olduğu e, burada e, ortaya çıkmaktadır. Burada görmekteyiz. E, bu noktada Zeytinburnu'nda da e, bizim e, çok güçlü bir teşkilatımız oluştu. E, çok çalışkan bir ilçe başkanımız, ilçe yöneticilerimiz var. Aynı şekilde gençlik kolları teşkilatlarımız e, bu manada canhıraş çalışıyorlar. E, geriye dönüp baktığımızda Zeytinburnu'ndaki çalışmaları alt alta dizelediğimizde sanki Has Parti Zeytinburnu'nda onlarca yıldır var. Ama bakıyoruz ki beş aylık bir çalışmada diğer siyasi partilerin asla ve kata e, bir araya getiremeyeceği gençlik sayısını, sokakta çalışamayacağı gençlik sayısını Has Parti e, ortaya koymuştur beş aylık kısa bir süre içerisinde.
Peki bunda il binanızın Zeytinburnu'nda olması e, etkin rol oynuyor mu? Ya da Zeytinburnu e, Has Parti pilot bölge mi seçti?
Tabii Zeytinburnu'nda tabii ki il binamızın olması, il yöneticilerimizin olması tabii ki Zeytinburnu'na ayrı bir sinerji kazandırmaktadır. Ama biz bunu Zeytinburnu'nun dışına çıktığımızda da Has Parti'ye olan ilginin, gençlerin, özellikle üniversite gençlerinin, üniversite mezunu gençlerin, üniversite öğrencisi gençlerin e, Has Parti'mize olan ilgisi e, bütün ilçelerimizde yakinen şahit oluyoruz. Buradan çıktığımızda komşu ilçe Fatih ilçesine gittiğimizde, Bayrampaşa ilçesine gittiğimizde, Bakırköy ilçesine gittiğimizde de aynı coşkuyla, aynı heyecanla, aynı kararlılıkla çalışan gençlere tanıklık ediyoruz.
Peki Has Parti yeni kuruldu. E, halkın teveccühü nasıl? E, Has Parti'nin e, yaklaşımı nasıl? Siz de etkin olarak biliyorum arazide çalışıyorsunuz milletvekili adaylarıyla. Nasıl görüyorsunuz seçim atmosferindeki halkın Has Parti'ye bakışını?
Şimdi biz şunu e, halkın Has Parti'ye bakış açısını e, ben sadece öngörülerimle değil, ortaya koyduğumuz icraatlarla e, işaret etmek istiyorum. Bunu nasıl ifade edebiliriz? Has Parti bir Kasım tarihinde kurulmuş bir siyasi partidir. iki bin on tarihinde altı aylık bir geçmişi olan, e, bu kısa bir süre içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde e, kırk bir ilde derhal teşkilatlanarak hemen Büyük Kongresini gerçekleştirmiş. Büyük Kongresi'nden bir ay geçmeden seksen bir ilde, ülkemizin seksen bir ilinde örgütlenmesini, teşkilatlanmasını tamamlamış. Ee, bunun yanı sıra kadın kolları, gençlik kolları teşkilatlanmalarını iller çapında e, örgütlenmiş. İstanbul'umuzda da e, bütün ilçelerimizde gençlik kollarımız hazır bulunmaktadır. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Yeni kurulan bir siyasi hareket, yeni kurulan bir siyasi parti, yepyeni kadrolarla birlikte halkın teveccühünü, halkın ilgisini biz burada şöyle müşahede ediyoruz. Bir sahaya çıkıp geldiğimizde, bir esnaf ziyareti yaptığımızda, bir saha çalışması yaptığımızda, ilçemize döndüğümüzde, ilimize döndüğümüzde e, illerimiz, ilçelerimiz dolup taşıyor. Biz bugün sizi sahada gördük, sizi tanıdık, sizi biliyoruz. Kadrolarınız samimi, inandırıcı. Genel başkanınızı yakından tanıyoruz. Bu ülkenin gelecekteki başbakanı olduğunu biz biliyoruz diyor vatandaşlarımız. Ve bunun üzerine her derhal bizim yanımıza gelip biz de sizin ilde, ilçede bize göstermiş olduğunuz yerde biz de görev almak istiyoruz diye ifade ediyorlar. Bu da bizim e, örgütlenmemizde çok yardımcı oluyor.
Peki, peki genç bir siyasetçi olarak şimdi e, televizyonlarda ve basında, ulusal basında olsun, yerel basında sanki siyaset iki kutup üzerine yapılıyor. C H P, A K P e, arasında. Burada yola çıkarak sizin şansınızı veya vatandaşların yönlendirilmelerine ne demek istersiniz? Bir genç olarak.
Bu şöyle söyleyebiliriz, bir tarihsel bir e, gerçek var ki ülkemizde ne yazık ki hep kutuplaştırma üzerinden bir siyaset yapılmaktadır. Geçmişte yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda, doksanlı yıllarda da e, bu örnekler her zaman milletimizin önüne konulmuştur. Aman e, şu tarafa oy verme, komünistler gelir iş başına, aman bu tarafa oy verme, dindarlar gelir iş başına diye toplumu birbirinden kutuplaştırarak, ama sonuç itibariyle baktığımızda siz ülkemizi nasıl yöneteceksiniz? Dış politikaya bakış açınız, ekonomiye bakış açınız, iç politikaya bakış açınız, eğitime bakış açınız dediğimizde her iki kutuba da bugün kastetmiş olduğumuz ortaya koymuş oldukları model, çözüm aynıdır.
Farklı bir şey söylemiyorlar. Bunlardan kendileri bugün geçtiğimiz günlerde Sayın Başbakan'ın ana muhalefet liderine hitabı, ana muhalefet liderinin Başbakan'a, diğer muhalefet lideri Sayın Bahçeli'nin e, Başbakan'a hitabından anlaşıldığı üzere şunu görüyoruz. Ortaya koyacakları bir proje yok. Memleketimizin, vatandaşlarımızın problemlerini çözecek bir iddiaları ortaya henüz somut bir şekilde ortaya konulamamıştır. Ortada bir şey söyleyecek sözleri olmadıkları için vatandaşlarımızı kutupsa, kutuplaştırarak kendileri bu şekilde bu seçimden çıkmak istiyorlar. Ama biz inanıyoruz ki uzun yıllardır vatandaşımızı kandıran aynı metot, aynı sistem bu sefer e, vatandaşımız nezdinde itibar görmeyecektir. Vatandaşımız artık bir sokakta şunu, geçtiğimiz seçimlerde de sahada geziyorduk. Diyorlardı ki aman oyları bölmeyin, aman efendime söyleyeyim e, AK Parti'ye zarar gelmesin, aman işte bakın AK Parti'ye, C H P'ye oy vermezseniz AK Parti daha güçlü gelecek diye sahada bu sözlerle karşı karşıya geliyorduk. Ama bugün sahada dolaşıyoruz, geziyoruz. Vatandaşımız artık meseleyi anlamıştır, meseleyi kavramıştır. Kesinlikle böyle bir şeyle muhatap olmuyoruz. Artık şunu söylüyorlar. Biz bu ülkeyi yönetecek kararlı bir lider istiyoruz. Kararlı bir kadro istiyoruz ve benim adım şudur, benim adım budur, ben bu işi böyle çözerim istemiyoruz. Bizim vatandaşımız şunu istiyor. Nasıl çözeceksin? Kaynağını nasıl ortaya koyacaksın? Hangi projeyle bizim karşımıza çıkıyorsun? Artık projeler konuşuyor. Vatandaşımız artık ee, herhangi bir ürün alırken dahi kırk defa düşünen vatandaşımız bugün e, bu zamana kadar belki e, siyasal tercihlerinde e, yönlendirmelerle, kutuplaştırmalarla haklı olarak vatandaşlarımız böyle bir inisiyatif ortaya koymuşlardır. Ama bugün biz inanıyoruz ki e, Halkın Sesi Partisi milletimizin gönlünde de zihninde de yer edinmiştir, yer bulmuştur. E, milletimiz e, bu oyunu e, bir daha gelmeyecektir.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.